Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine yapımı kolay, muhteşem bir model yapacağız arkadaşlar. Modelimi ben bugün Alize'nin yine Angora ipiyle çalışacağım. Angora Gold. Şöyle rengimizi de gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle etiketimizi alalım ve modelimize başlayacağız. Bakın modelim şöyle, önceden ben Alize'nin yine simli angorasıyla çalıştım. Ön çalışma yaptım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir model. Modeli kendim tasarladım arkadaşlar. Yine yapımı çok kolay. Yeni başlayan arkadaşların da rahatlıkla yapabileceği muhteşem bir model. Şimdi şöyle modelimi ben kenara alıyorum ve başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle başlangıçtaki zincirime girdim ve buraya minik bir yuva yaptım bakın. bir, iki, üç zincirim var. Tığımı doladım, yuvama girdim, bir. Şöyle bir tane trabzan. Tekrar girdim. Şöyle iki, bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın yuvama giriyorum. Şuradaki ipi de şöyle alabilirsiniz arkadaşlar. Arada kaynaştırabilirsiniz. Bakın bir tane trabzan. Tekrar girdim. Bakın ipi yine alıyorum. Bir trabzan daha yaptım. Şimdi bir, iki zincir. Tığımı doladım. Yuvama girdim. Bir tane trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar bakın yuvama girdim. İki trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve döndüm. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk yuvama giriyorum. Bakın iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Tığımı doladım. Yine aynı yuvaya girdim. Şöyle yine iki tane trabzan yapıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımı doladım. Şuradaki yuvama giriyorum. Bakın bir tane trabzan. iki zincir. Hemen şuraya tekrar giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Kenardaki yuvaya giriyorum. iki tane trabzan. bir, iki. Şimdi iki zincirim var. bir, iki. Tığımı doladım. Yuvaya girdim. iki tane trabzan yapıyorum.
Şimdi dört zincir ve döndüm bakın. Tığımı doladım. Şuradaki yuvaya giriyorum. İki tane trabzan yapıyorum. Şimdi iki zincirim var. Tığımı doladım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın şuradaki yuvama girdim. Buraya sık iğne ile bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Hemen şuraya giriyorum. iki tane trabzan. bir, iki zincir. Tığımı doladım. Yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört ve döndüm. Kenardaki yuvaya giriyorum. Şöyle bir, iki trabzan. bir, iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen şuraya yuvaya girdim. Bir tane sık iğne yaptım bakın. Şuradaki sık iğneme girdim. Bir sık iğne. Hemen yanındaki boşluğa giriyorum. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen kenardaki yuvaya girip iki tane trabzan. bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. iki trabzan daha yapıyorum. bir, iki. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim ve döndüm. Tığımı doladım. bir, iki zincir, tığımı doluyorum. Tekrar yuvaya giriyorum. bir, iki. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın şuradaki boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Bakın aynı yere giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Burada bakın bir, iki, üç tane sık iğnem var. Birinciyi atlıyorum. Hemen şuradakine. Girdim bir. Tekrar giriyorum iki. Tekrar giriyorum üç. Tekrar girdim. dört defa dolduruyorum. Bakın şu şekilde iki seferde topluyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa giriyorum. Şöyle bir tane trabzan. üç zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Şöyle bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. iki tane trabzan. bir, iki, bir, iki zincir, tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Şöyle bir, iki. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim ve döndüm. Tığımı doladım. Şöyle bir ve iki. bir, iki zincir. Tekrar giriyorum. bir ve iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın şuradaki yuvaya giriyorum şöyle. Sık iğne ile bağladım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, tığımı doladım. Hemen şuraya bakın şöyle. Şuradan girdim. bir, iki, üç, dört ve şöyle topluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın şu şekil alıyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya giriyorum. Şöyle bağladım bakın. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Kenardaki yuvaya girdim. iki tane trabzan. bir, iki, bir, iki zincir. Tekrar girdim. bir, iki. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim ve dönüyorum bakın arkadaşlar. Tığımı doladım. Kenardaki yuvaya girdim. iki tane trabzan. bir. Şöyle iki. bir, iki zincir. bir, iki.
Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şu boşluğa girdim. Şuraya bir tane sık iğne. Sık iğnenin içine giriyorum. Bir sık iğne buraya yapıyorum. Şuradaki boşluğa giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım arkadaşlar. Bakın bir öncekinde şöyle girmiştim. Şimdi ise şöyle arkadan şuradan giriyorum. Şöyle tutuyorum. bir, iki, üç, dört ve burayı şöyle iki seferde topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle sık iğne yaptım. Sık iğneye giriyorum. Bir sık iğne de buraya yaptım. Yandaki boşluğa girdim. Bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Kenardaki yuvaya girip bir, iki, bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Tekrar giriyorum. iki trabzan daha yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim ve döndüm. Bakın bu şekilde muhteşem bir model arkadaşlar. Tığımı doladım. Hemen kenara iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki zincir. Tekrar girdim bakın. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Pardon, burada üç zincirimiz var. Tığımı doladım. Bakın yeni bir model başlıyorum buraya. Şöyle bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Yuvaya girdim. Bakın bir tane trabzan daha yaptım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Birinciye atlıyorum, ikinciye giriyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört. dört defa doldurdum ve topladım. Şimdi yine bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Hemen bakın şu fıstığın tepesine girdim. Buraya bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Tekrar yine aynı fıstığın tepesine giriyorum. Ve bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. bir atlıyorum, ikinciye giriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Şöyle topluyorum. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şöyle bir, iki, üç zincir, tekrar aynı boşluğa girdim. Evet. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Kenardaki yuvaya giriyorum. Şöyle bir, iki, bir, iki zincir, tekrar aynı yuvaya girdim. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın arkadaşlar, bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Birinci modelimi bitirdim. İkinci modelime başladım. Üçüncü için de zemin hazırladım. Hemen dönüyorum. Tığımı doluyorum. Kenardaki yuvaya girip iki tane trabzan. bir, iki, bir, iki zincir. Hemen bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradaki yuvama girdim ve buraya sık iğne ile bağladım. Şimdi yine beş zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş. Burada arkadaşlar bakın modelim bu tarafta olduğu için şimdi tığımı doluyorum ve şöyle şuradan şöyle giriyorum. Elimle de şöyle tutuyorum. bir, iki, üç, dört ve hepsini birlikte topluyorum arkadaşlar. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradaki boşluğa girdim. Şöyle sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Arka taraftan giriyorum. Şöyle tutuyorum. bir, iki, üç, dört ve hepsini birlikte topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şuradaki yuvanın içine giriyorum. Şöyle tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Kenardaki yuvaya girip iki tane trabzan. bir, iki, bir, iki zincir. Yine aynı yuvaya girdim. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim ve dönüyorum bakın. Hemen tığımı doladım. Kenardaki iki trabzanımı yaptım. bir, iki zincir. Yine aynı yuvaya girip iki tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen şuradaki yuvaya giriyorum.
Yanındaki boşluğa giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Bakın bu defa şöyle giriyorum. Ve elimle tutuyorum. bir, iki, üç ve dört. Şöyle topladım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradaki boşluğa girdim. Yanındaki sık iğneye girdim. Tekrar yandaki boşluğa girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Şöyle giriyorum arkadaşlar. Tutuyorum. bir, iki, üç, dört ve topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle boşluğa girdim. Sık iğne yaptım. Sık iğneme giriyorum. bir. Tekrar yanına giriyorum. Bir tane daha sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. Kenardaki iki trabzanımı yapıyorum. bir, iki, bir, iki zincir. Tığımı doladım. Evet bakın. Şimdi üçüncü modeli başlayacağız arkadaşlar. Buraya üçüncü modelin fıstığını yapacağım. Zemini oluşturdum. Hemen dönüyorum. Tığımı doluyorum. Şöyle bir, şöyle iki, bir, iki zincir. Tekrar girdim. iki, bir, iki, üç. Tığımı doladım. Bakın buraya tekrar dördüncünün zeminini hazırlıyorum şu anda. Aynı zamanda üçü de fıstığını yapacağım. üç zincir. Yine aynı yuvaya girdim. Şöyle bir, iki, üç tığımı doladım. Bakın şuradaki sık iğneye girdim. Evet, sık iğneme girdim. bir, iki, üç, dört ve şöyle topladım. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. Bakın şuraya fıstığın tepesine giriyorum. Bir tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Tekrar girdim. Bir trabzan daha yaptım. Şimdi üç zincir. bir, iki, üç zincir, tığımı doladım. bir değil, ikinciye giriyorum. Şöyle bir, iki, üç ve dört arkadaşlar. bir, iki, üç tığımı doladım. Tepe noktasına giriyorum. Şöyle bir trabzan. bir, iki zincir, iki, üç zincir. Yine aynı noktaya giriyorum. Bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın birinciye değil ikinci sık iğneye giriyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç tığımı doladım. Şuradaki boşluğa giriyorum. Bir tane trabzan. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir tığımı doladım. Ve kenar modelimi yapıp sıramı tamamlıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi ön yüzümüzden göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi üçüncü modelimi de bakın bu şekilde fıstığını yaptım. Aynı zamanda dördüncü modelimiz için zemin hazırladık. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Kenarına da istediğiniz herhangi bir modeli uygulayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zili de aktif hale getirerek çektiğim videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bildirim olarak size gelir arkadaşlar. Aynı zamanda modelleri Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Zaman ayırıp videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.